Çekiyor mu şu anda?
Amacımız nedir? Çekiyor çekiyor.
Evet.
Sıkıntı yok. <laughs> Harbiden fail oldu.
<laughs> Ya ben, ben yaptım diye söylemiyorum ama.
Öyle önermiyorum.
Abi çok pahalı yani. <laughs> Da keşfedememiştim. Allah onların da belasını versin Ee, diye düşüneceğiz.
<laughs>
Ee, ya zorunda kalmak değil.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bayağıdır karavan tanıtımı yapmadığımı fark ettim. Bugün Patavatsız Ayı Anıl'la beraberiz.
Ayı.
Hesaplarını da aşağıya bırakıyorum. Onların da bir otobüs karavanı var ve onu şimdi inceleyeceğiz. Size de bu tanıtımı çekelim istedik.
Biz bir İzmir kaçamağı yaptık. Bir baktık karşılaştık.
Kaçamak değil, işimiz vardı, mecburen geldik. Motorla geldik, onlar da buradalarmış. Aynı bizim bulunduğumuz Bostanlı yerindeyiz ama çevir. Bak bizim araba yok. Vallahi burada değiliz.
Evet.
<laughs> Gerçekten değiliz. Ayrıldık İzmir'den. Yokuz İzmir'de. Abi nasıl başladı bunun macerası? Spontane gireceğim ben sana. Hiçbir şey hazırlamadan soracağım.
Tamam, bu macera nasıl başladı? Dedik ki e, hayat kısa, ölmeyeceğiz mi?
Ayak kısa çıkıyor uçuyor.
E, ondan sonra Ege altı yaşına geldikten sonra on altı senemiz kayıp. Dedik ki başlayalım, Ege altı yaşına gelene kadar gezelim dedik.
<laughs> Süper.
E, amacımız birkaç sene gezmek. Biraz Türkiye, biraz Avrupa, artık bıraktık gerisini.
Süper. Ya plan yapmayacağız zaten. Biz de hep aynı şekilde plan diye başladık ama olmuyor.
Plan yok. Olmuyor.
Otobüse nasıl karar verdin?
Otobüse nasıl karar verdik? Önce e, Funda dedi ki ben karavanda yaşayamam dedi.
Hı hı.
E, biz de o yüzden ev yaptık. Yani <laughs> yirmi, yirmi beş metrekare, otuz metrekare.
<laughs> Tam zamanlı yaşarken ev gerekiyor. Aynen öyle.
Yani küçükten başladık, M yirmi üçten başladık, gezdik, Funda sığmam ben buna dedi. Buraya kadar geldik.
Son nokta otobüs oluyor. Ya otobüse bir kere geçtikten sonra çok küçültme şansın olmuyor ve rahatlığını gerçekten fark ediyorsun. Ya otobüslerde hep söylediğimiz, ya otobüsçü olduğum için kendim de söyleyebiliyorum rahatlıkla. En büyük problemimiz bir, yakıt.
Evet.
İki, yakıt. Üç, yakıt.
Yakıt.
<laughs> Onun dışında parçası ucuz, bakımları ucuz.
<laughs>
Araçlar e, ağır vasıta araçlar oldukları için ve hafif kullandığımız için e, yıpranmıyorlar. Ve büyük. Ya her yere girmez olayı büyüklük benim için bir sıkıntı değil. Büyük araç kullanmaya alışkın ki muhtemelen sen de alışacaksın. Biraz sıkıntı yaşamışsın galiba kullanırken.
Alışacağız. Benim daha, benim daha bin kilometre oldu. bin kilometrede herhalde iki üç kere sürttüm. Ama, ama kendim macunluyorum.
Şey ustalığın güzel aynen.
<laughs> Kaporta, kaportacılığa da başladık.
Hadi. <laughs> Kayıttan.
<laughs>
Girmedi.
<laughs> Evet.
Girmemeli. Ustalardan destek aldım. Ben bu aracı yapmaya başladığımda e, canavar bile tutmamıştım, biliyor musun?
Aa.
Harbi mi?
Canavar bile tutmamıştım.
Ya ilk, ilk ben karavanı yaparken ki ben.
Testere bile kullanmamıştım.
Ben de öyle karavanı yaparken iki günde karavan yaptım.
Ha.
Ya.
Yatak böyle ayakta zor duruyordu.
<laughs>
Duvara böyle sabitledik falan, böyle saçma bir araba olmuştu ilk yaptığımız karavan.
Ya tabii şey neydi onun adı? Benim e, darbeli matkabım var böyle. Onu her yere akıllı vida atıyordum.
<laughs>
Ama sonra bir şeyler öğrendik.
Beynimize güneş geçmeden hadi içeri geçelim.
Güneş geçmeden.
Buyurun efendim.
Araçtan bahsetmedik bu arada. Aracımız nedir?
Çekiyor mu şu anda?
Çekiyor çekiyor.
Evet.
Sıkıntı yok, sen yapıştır. Problem yok. Tamamen doğal. Tamamen spontane çekeceğim videoyu.
Tamam.
Sıfır kurgu.
Ee, iki bin bir model B M C Belde.
Aha.
Ee, bu bir İzmirli. Kemal Paşalı.
Aha.
Ee,
Makyajlı kasaya çevrilmiş o zaman.
tabi makyajlı kası.
Normalde eski yuvarlak şey kare kare farlardan buna çevrilmiş.
Kare. Hı, kare farlardan. Kafa değişmiş.
Güzel. Rötardar yok bunda da galiba.
Yok, egzoz freni var sadece.
Evet, aktif mi?
Aktif. Egzoz freni aktif, yığılıyor. Ee, onu aktif hale getirdik ama çok da tutmuyor dediler.
Güzel güzel. Aynen öyle. Bende de bende de iptal.
Ee, yine de
Aktifleştirme yerimi de kapatıyor.
ha, hararet yapıyormuş.
İşte e, hararet yaparsın edersin falan filan dediler.
Evet.
Ön frenlerin kampana mı disk mi biliyor musun? Eğer ön frenlerin kampanaysa abi bas frene basabildiğin kadar.
Freni.
Onu bir ustaya sor, bakarız zaten şimdi. Disk frenler şişme yapıyor ama motor freni zaten şeyle iniyorsun.
He.
Motor freninden kastım viteste iniyorsun her yere.
Tabii.
Abi kampana frense bas basabildiğin kadar şişmiyor da hiçbir şey de olmuyor. Abi zaten aynen öyle.
Öyle çok güven dediler zaten, frende sıkıntı olmaz dediler.
Ya bir küçük vites devri tutsun.
Heh.
Ya iki bin civarında her yere inersin.
Aynen.
Sakarya ikinci vites sıfır frenle indim ben. Benim otobüste. Hiç problem yok.
Ha, çok iyi.
O zaman arabanı sen, sen tanıtacaksın bize.
Tamam. O zaman e, arabamızı ben baştan başlayayım olmazsa.
Tabii ki de.
E, koridoru alçalttık. E, boydan dolayı şöyle kurtarsın diye.
Evet evet.
Boy kaç?
E, bir doksan sanırım. O kadar bir şey.
bir doksan sıfır.
<laughs> Ya bir ayılık var işte, o kadar.
<laughs> Kilo kaç?
Kiloda yüz yirmi.
Ya ondan benden zayıf duruyorsun.
Aa.
<laughs> Yok canım, o kadar durmuyor.
bir seksene yüz on beş falanım ben şu an.
Oo maşallah, ben yüz yirmi zayıfmışım ben ya Funda.
Acil, acil kilo vermem lazım.
Tabii tabii.
Funda acil yazın birlikte takılmalıyız.
Daha da çok yiyecek. <laughs> Abi o takıldık mı çok yiyoruz. <laughs> Çok yiyoruz.
<laughs> Ee, koridorumuzu çökerttik. Camları değiştirdim. Ee, camlar çok önemliydi bizim için bu havadar olsun diye.
Evet çok güzel olmuş oldu.
Camları çökerttik. Onun dışında şöyle istedik. Bizim bir ağaç evimiz olsun dedik.
Aynen. Konsept o.
Ee, ama önermiyorum. Önerir misin? Önermiyorum. Ee, çünkü bu... <laughs> Fail yap buraya.
<laughs> Harbiden fail oldu.
<laughs>
Öner önermiyorum.
Bunun montajını ben yapacağım.
Ne dedi ben
Niye
Bunun
<laughs>
önermiyorsun?
montajını ben yapacağım.
Ya bunlar çalışmaya devam ediyor. Şimdi
Heh.
Ha.
e, ben bunu yaptığımda çam masif, ben bunu yaptığımda bu ara e, iki milimdi, iki milimdi, üç milimdi bu ara.
Çam, çam masif değil mi o? Ahşap çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. O yüzden de bozuyor kendini.
Çekiyor, kışın kışın genişliyor, e, yazınsa çekiyor. Yani şu araları ben tamamen sıfır kapattım, macunladım. Hop e, ara açılmaya başladı.
Aynen onu yapıyor.
Hani ağaçlar çalışmaya devam ediyor. Yukarısı da öyle, bunlar da öyle.
Kabak da çalışıyor ki. Yani birçok ağaç çalışıyor aslında. Onda bir kaçarın yok.
Hmm.
M D F yapmıyorsan e, minimum veya maksimum seviyesi fark ediyor ki çam masif mükemmel çalışan bir ağaçtır.
Tabii.
Devam eder. Yani koyu tabaka olarak hop büker kendini ve tekrar düzeltmen gerekir.
Aynen.
Kabak ona rağmen nazaran biraz daha az çalışıyor. Ara sabitlemeler atman gerekiyor çalışması için.
Tabii kapı kapıda yaptım onları ama yani bunlar çok ufak olduğu için e, kapılarda yaptım sadece.
Yok çok güzel olmuş ama.
E, kapaklarımız da çok ufak olduğu için kapaklarda da yapmadık.
Hı hı.
E, o yüzden çamı tavsiye etmiyorum.
Ön yolcu koltuğumuz.
Yolculuk iki artı bir geçiyor karavanımız.
Süper.
E, çocuğun, oğlumun yeri, burası eşimin Funda'nın yeri.
Hı hı.
Bunu e, daha sonrasında belki Isofix'i koltuğu bir tane koltuğun altına yedirebilirsen, normale dönersen mükemmel olur. Çok güzel bir oturma grubun olur burada.
Ya şurayı ben ha, burası burası kışın e, soba yeri.
Evet aslında.
Evet evet evet.
Şömine yeri ya da şömine ya da soba yeri burası.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani öyle düşündük.
Aynen öyle.
E, artık yani şeyden Eylül'de bir daha vizemiz var. Vizeden sonra.
Aynen öyle.
E,
Aynen öyle. Biz de öyle. Yani oraya biz de camdan çıkartıp sobayı koyabiliriz diye oraya bıraktık ama artık kullanılmıyor.
heh, böyle bir şey var ya camda. Belki kullanabiliriz öyle.
Aynen öyle. Oturma grubun karşılıklı.
Evet, otur karşı yatak olmuyor.
Yatak oluyordur muhtemelen. Aa.
E, misafir istemiyoruz.
<laughs> Adam boşuna demiyor mu patavatsız diye.
Adam <laughs>
Lakabın hakkını veriyor.
misafir istemiyoruz, insan sevmiyoruz.
Süper.
Ee...
<laughs> Bizim dürüstçe söyleyemediklerimizi söylüyor şu an resmen.
<laughs> ya
Helal olsun abi.
Harbiden helal olsun.
Vallahi helal olsun.
Ya arkadaşlar şimdi ben aslında misafir seviyorum. Dedim ki e, gelenleri ben terasta yatıracağım. E, sekiz, dörde <laughs> ya dörde iki terasım var.
Sokağa atacaksın ya da çadırı dışarı. <laughs>
Terasta yatıracağım. Yıldızları izleyerek seyredin ya da çadırınızla gelin.
Mükemmel.
Yani içeride zaten sıcakta yatılmaz yani buralarda.
Abi güzel düşünce.
Ki ben arkada şimdi osur osur yani e, hos, hosur hosur yani.
<laughs> Hiçbirini kesmeyeceğim biliyorsun değil mi?
Osur hosur. <laughs>
Devam et hadi gel gel anlatalım hadi gel gel.
Ben buna çok güzel bir jenerik yapacağım.
Bu da jenerik, evet güzel jenerik çıkar bundan.
Süper. Ee, koltuklarımı burayı ben yayılmayı kendime göre iki yirmi beş.
Kendine göre yaptı. <laughs>
iki yirmi beş yayılayım diye. Eşime yaptım burayı aslında ama e, şu koltuklar biraz fazla yer tuttuğu için ve de böyle tam yatmadığı için şunun gibi burada ucuza kaçtık. Belki bunları değiştiririz.
Oraya bir çözüm yapmam. Şuraya bir gerekiyor oraya.
Çözüm bulmam lazım. Burası şey oluyor çünkü yani ben burada yatarken tepeme biniyorlar. Ben de istemiyorum. Tekmeliyorum, bu tarafa atıyorum. Onlar geri geliyorlar.
Aynen öyle.
İstemiyorum. Yani burayı bir çözmem lazım.
<laughs> Camlar sürekli arkadaşlar camı cam, cam böyle geliyor mu?
Abi açalım.
Bu arada camlar biraz farklı.
Evet, camlar tren camı.
Evet.
Evet. Bunlar bu şekilde tam olarak kalkıyorlar yukarıya. Ondan sonra bu şekilde.
Camı kapatmadığına pişman mısın?
Ee, ya camlara çok para verdim aslında zamanında ama zamlardan önce vermiştim.
Camları böyle bu şekilde bıraktığında. Aha.
Ee, şimdi belki iki üç katına yaptıramam. İyi ki de bence de iyi ki böyle yapmışız.
Bence bence ferah ferah çok güzel olmuş.
Yani böyle şey gibi, cezaevi aracı gibi e, hoşlanmıyorum ben de.
Ben onu sevmiyorum ya. Evet.
Ve de içerisi de kesinlikle görünmüyor.
Ferah olacak.
Yok yok görünmüyor.
Evet evet gözükmüyor.
Görünmüyor.
O bizde de gözükmüyor.
Heh.
O koyu kaldım gözükmüyor.
İçerisi çok iyi ki kapatmamışım ve orijinal camları böyle tam kapalı.
Aha, aha.
Ee, üstten açılır camları da vardı. Onlardan istemedik. Yani bu bu gerçekten hoşumuza gitti.
Bu çok güzel olmuş evet.
Çok para harcadık ama güzel oldu.
Ferah ferah.
Ee, sinekliklerimiz de hoş oldu ama mesela perdeleri eşim böyle istediği için böyle perdeli sineklik kullanamadık.
Aa bizim perde.
Ha, bizim perdenin beyazı.
Bizim perdenin beyazı.
Ha.
Biz onun grisini aldık.
Aynen bir şey aldık. İki blackout böyle kapatıyorsun. Hiç ışık mışık da gitmiyor.
Aha, aynen.
Çok keyifli.
Ferah ferah.
Tamam.
Aslında burayı hanımlara bıraksaydık daha güzel olurdu.
Daha güzel olurdu aslında ama mu- mutfağı ben yaptım ya.
Ya da boş ver, rahat ol.
Ya, ya eşim için yaptım.
<laughs> Adam çok iyi ya.
<laughs> Ya ben ben yaptım diye söylemiyorum ama.
<laughs>
Ya e, bunu da çok severek yaptım. Kanalda zaten şey yaptım. E, kütük
Bu arada kanallarını
Burada bir para.
halinde aldık.
bırakıyorum tekrar buraya, bilginiz olsun.
Kütük kütük halinde e, aldık, birleştirdik.
Ee, ve daha sonra mesela şu hatların olması için telledik e, özellikle.
Oo.
Ee, vernik yapmadık, fazla vernik yapmadık.
Tezgah çok güzel yalnız.
Ya bu meşe, e, B kalite mi C kalite meşe sanırım. E, şuraları yani bilerek bıraktık, isteyerek bıraktık. Bu hat olsun diye şey,
Çok doğal ve çok güzel kalmış.
Çok güzel ama.
Çok güzel bir tezgah.
doğal olsun diye. Yani buna da böyle mermerit, bunu da tavsiye etmiyorum. Ee, bunu, <laughs> yani çok pahalı. Ee, abi çok pahalı yani. <laughs> Ya bu adam karavanı beğenmedi falan diyecekler.
Ot otobüs karavanı tavsiye etmiyorum diyecek neredeyse valla.
<laughs> Adam karavanı
<laughs> Kendi
Boş ver ya, evde yaşayın.
beğenmedi diyecek. Evet.
adam kendi karavanı ya anlatırken beğenmiyorum, bunu da tavsiye etmiyorum diyor sürekli.
<laughs> Ya şimdi etmiyorum. Evet.
Peki bu arada yerleri ne yaptın?
Yerleri hiç tavsiye etmiyorum. Yerler lambiri.
Aa.
Ee, böyle aralarına toz, toprak, e, kıl, yün, döş kılı, sırt kılı her şey giriyor. Ee, <laughs> o yüzden hanım çok laf ediyor. Ee, ona da süpürge almak zorunda kaldım o yüzden.
Evet, orada bir şey gördüm ben.
Evet evet şöyle bir dikey süpürge aldım.
Bulamadım.
Ee, onunla sabah her sabah beni de dahil, e, Ege'yi ve beni de dahil süpürüyor bizi komple bütün evi.
<laughs> Abi süper ama ya vallahi.
Lambiriyi tavsiye etmiyorum yere.
Burada buzdolabın var zaten, mikrodalga fırının.
Buzdolabım, mikrodalga fırınım var. Şuraya bir raf yaptım.
Nasıl kestiği zaman fırının var.
Ee, ankastre fırın. Ee, evde kullandığımız.
Ezberi. Ha, öyle fırın deyip geçme Ankastre yani.
Heh, fırın deyip geçmeyelim.
Fakir diyorsun, tamam anladım.
Ee, <laughs> bayağı bildiğin kocaman dev gibi.
<laughs>
Ee, ondan sonra iki bin watt çeken cayır cayır.
Zaten bu e, şurada bir şurada da bir
Ha,
O, o da
para
evet.
bol şey. Bu para bak arkadaşlar,
harcanmış şurada.
Tabii bu
bu para. Fleko para.
para, o da para.
Para.
Ucuz bir şey değil. Arıtmamız var, suyumuzu oradan e, içiyoruz.
Tabii o para. Bu para.
Para. Bunları evden aldık. Bunlar para değil. Ee, bizim çeyizlik.
Niye çaldın mı evden sonuçta yani, almıştı bunları zamanında.
Yok ya, şunu babaannem aldı. Şunu işte. <laughs>
Babaanneye bak, aldığı şeye, bulaşık makinesine bak, cam önü. Beyaz cam.
Vay, nasıl babaanne o, süper babaanne.
Babaannem kraldır. Buradan o selamlar. <laughs> Yani cam ocağım, dörtlü ocağım var. Ee, eşim de yemek yapmayı çok sevdiği için ve tarif.
Siz de yemeği bizim gibi seviyorsunuz evet.
Biz de yemeği de sevdiğimiz için.
Fark ettim.
Ee, kahve makinalarımızı da aldık yanımıza. Ee, hepsini çalıştırabiliyoruz. Çay kahve makineleri.
Peki bu kadar e, elektronik eşyayı neyle çalıştırıyorsunuz? Enerji sisteminiz ne?
Ee, altı tane <laughs> altı tane
Öyle bir açtım.
Sen sor o zaman.
Tamam tamam tamam. Adamı bırak anlatsın.
altı, altı tane altı tane dört yüz on watt güneş panelimiz var.
<laughs> Sen hep böyle yapıyorsun. <laughs>
Gel babacığım. Sen hep böyle yapıyorsun. Gel babacığım, gel birlikte anlatalım.
Kavga ediyormuşuz burada biz.
Ege gel birlikte anlatalım hadi gel. Gel paşam. Gel erkeğim.
Sıcak arkadaşlar. Bu sizin arabanızdan kaynaklanan bir durum değil. Sıcak.
Hava dışarıda otuz beş derece. dört yüz on watt monokristal güneş panelimiz var. sekiz yüz amper akümüz var. Ee, beş K W'lıkta bir e, inverterımız var. Akıllı inverterımız var. Bununla bütün cihazlarımızı çalıştırabiliyoruz. Hiçbir problem yaşamıyoruz. Ee, bu eşimin e, şey yaptığı, bizi mecbur tuttuğu bir durumdu. Çünkü eşim karavanda yaşamam dedi. Ee, eşim.
Şu an karavanda yaşıyor.
Ee, eşim.
<laughs>
Eşi ben.
Yani biz de o, biz de ona ev yaptık.
Eşi ben.
Şimdi nasıl?
Ama Şimdi karavanda yaşamam demedim. Bana dedi ki evi kapatıyoruz, yedi yirmi dört karavanda yaşayacağız dedi. Çocuk da var ve Ducato dedi bana. Yani dedim ki mümkün değil.
Ben zaten ilk duyduğumda inanmamıştım. Çünkü onlar hep kendilerine göre.
Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle. O yüzden ben de şey bayağı rol çalmış olduk. Ben de dedim ki biraz büyük bir şey olsun.
Sıcak bastı değil mi sende?
Yani olmuşken de tam olsun dedim.
Hava otuz
Tam olsun. Çocuk da var.
Güzel oldu ya, evet ya.
Güle güle kullanın.
Oh, rahat rahat. Teşekkür ederiz.
O zaman tanıtıma devam.
Tamam. Hadi bakalım Ego,
Hadi.
Hadi gidelim.
sen anneye git.
Böyle arkaya geçtim.
Evet, böyle bir ara kapak yap, şey yaptık.
Mahrem bölüme
Hoş geldiniz.
Mahrem bölüme geçiş yapıyoruz. <laughs>
Bura, burası
Evet, burada bir çamaşır makinemiz var.
Üstü yine dolap aynı şekilde.
burası burası kakamızı yaptığımız yer.
Gel buraya çek, gel. Gel gör. <laughs> Ya hiçbir şey olmaz.
Ha, banyoda dağınık karavan.
Karavan bu. Dağınıklık alışık insanlar.
Evet. Burada şöyle bir aynamız var. Ayna çok güzel.
Aynı meşe tezgah burada da var.
Süper ya.
Ee,
Evet, oralarda tam yeterli, süper olmuş.
Evet, şurada da aynı tezgah.
şeyi de eşim döşedi.
Şöyle burada duş bölümü var.
Ee, fayansları.
Hı hı.
Seramikleri mi?
Evet. Ee, ellerini parçaladı. Ee, aslında hiçbir anlamadığı bir iş. Kendini parçaladı, mahvetti.
Burada da normal ev tipi bir
Evet.
Bu
tuvalet var.
Ve kalekimli.
da böyle
Ee, bayağı bildiğiniz kalekimli de.
Var.
Aynen, kızaklı kapımız var. Bunda e, aslında çok da önemli değil ama ne olur ne olmaz diye yaptık böyle. Çok da kapı koymasak da olur diye düşündük.
güzel oluyor, iyi oluyor. Ha, iyi oluyor.
Yani hiç kapatmıyorsun. Ee, burası oğlumun odası. En sevilen yer.
Evet, ben buraya bittim ya. Onun dolabı.
En sev... Evet, Ege'nin dolabı.
Burada yatağı var.
Karavan en beğendiğim bölüm, yani mutfak, mutfak evet bir diyebilirim, iki bu bölüm.
Yatağımızın altı depo. Değil mi? Çok keyifli gerçekten Ege'nin odası.
Çok keyifli.
Ege çok kıskanılıyor.
Evet. Çok şanslı bir çocuk.
Umarım şuraya, şuraya da bir ekran ayarlarsak bütün gün
Aynen öyle.
Keyif.
<laughs> keyif yapacak.
Çok güzel olmuş. Çocuk alanı mükemmel olmuş.
Evet.
Yani banyoya ve çocuk alanına böyle biraz şey attık.
Bir şeyler karalasın çizsin diye bak şuradan böyle kapaklı bir tane bir parça yapıp bir ufak tabure tarzı bir şey yapıp şuraya bir çalışma bir bölüm bile
Hmm.
Evet,
yapabilirsin aslında.
Biz burayı aslında biraz daha büyük tutsak onu yapacaktık.
evet, evet.
Şu yatağı biraz e, bir kırka bir yirmiye falan düşürecektik.
Hı hı. Hı hı.
bir altmış yaptık. E, ama dedik ki belki...
Dolabın üstünden çıkan bir şey, içinden de çıkan bir şey rafla yapabilirsin.
Ha.
Böyle raf öyle takılabileceği bir şey, böyle manzaraya karşı mükemmel olur.
Değil mi? Çok keyifli
Evet.
Çok eğlenir.
olur. O da zaten boyama yapmayı çok seviyor.
Ve hayal gücü
Kitap okumayı çok seviyor.
Hayal gücü aşırı tabii.
doğada daha çok gelişir.
Oh, biraz sesli. <laughs> Şimdi burası bizim yatak. <laughs>
<laughs> Bir şey olmaz be.
Ha, buralar, buraları kesmeyelim o zaman. <laughs>
Yok yok. Bunları zaten jenerik yapacağım. Bunları hepsi başında olacak.
Jenerik yapacağım ben buna.
Yani burası bizim yatak odamız. Henüz kapı koymadık. Ee, buraya bir tane kapı koymak istiyoruz.
Hı hı.
Ee, hem yani giyinip soyunurken de, Ege uyurken, sevişirken de. Ee, çünkü biz komple burada yaşadığımız için artık yani oğlumuz oğlumuz buradayken böyle şeyler yapmak zorunda kalabileceğiz.
Bunlar doğal şeyler arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Ee, yani zorunda kalmak değil.
<laughs> Çok iyi ya.
Çok yanlış anlaşıldım. Sanki gaymişim gibi. <laughs> Nesi?
Seni linçleyecekler biliyorsun değil mi? <laughs>
Ay!
Sanki <laughs> yani buraya bir açılır <laughs> açılır kapanır yani kapı dedi.
Ben hiç, hiç silmeden koyacağım. Özel mahremiyet sağlayacağız <laughs> kendimize.
Yani bu, burada bir mahremiyet lazım. Yani ben dedim ki perde asalım dedim.
Olmaz.
Ee, olmaz yani perde olmadı.
Olmaz olmaz.
İşte şey asalım dedim, kasap boncuğu asalım dedim.
<laughs> Abi yani mezbahaya mı giriyoruz?
Arasından mutlaka görünürüz. <laughs> Yani biraz bir mezba havası verelim dedik ama ineğimiz izin vermedi.
<laughs> Yani.
Ee, yani burası <laughs> ya çok cıvık.
<laughs>
Çıkın ya buradan, Seferihisar'a gelsenize.
Hadi çıkın Seferihisar'a gidelim ya. Vallahi.
Burası bizim yatak odamız. Yatağımız biraz yüksek. Ee, ama altında bir buçuk ton su depomuz var.
Bizim de yüksek aynen.
Ee, bu evet bizi rahatsız etmedi ama yani yatarken, çünkü yani sırt üstü yatmıyorsun genelde.
Etmiyor etmiyor. Aynen öyle.
Ee, çok da rahatsız etmedi. Burada da e, aslında bunu içine girip göstersem mesela benim bu en arka
Ya.
Benim en çok ihtiyacım olan şey bunu yapmak istiyorum işte.
camım komple açılıyor.
Çok of, nasıl esiyor.
Evet. Arka camı açmak istiyorum işte.
En arka camı iki taraftan iki taraftan böyle açıp e, yani
Süper.
Arka camı açmak istiyorum.
Funda kızdığında buradan kaçayım diye yaptım ben burayı ama sığarsam.
<laughs>
Ee, yine böyle birkaç tane.
Ya bir değişiklik yapacağım dersem araçta arka camın açılmasını yapmayı düşünüyorum çünkü çok ferah oluyor arkası.
Evet.
Çok ferah oldu. Yani buradan böyle denizi izlemek hayalimiz.
Millet arabayı kapatıyor, biz daha da açmaya çalışıyoruz.
Evet. <laughs> Aynen öyle. Sacla kapatıyor şöyle.
Ya onun içinde gerçekten yaşamayan insan anlayamaz.
Evet.
Değil mi?
Abi o kışın şu ferahlık sana o kadar güzel gelecek ki o karanlık günlerde.
Değil mi?
Tabii canım, akşam dörtte kararıyor hava zaten zaten bütün gece karanlıktasın. O gündüz ama böyle bir kalkıyorsun, şu ışıl ışıllık var ya, ferah ferah geliyor.
Evet. Yani zaten görünme yok. Yani bunlar çok fazla da yalıtım da şey yapmıyor. Yani yalıtım olsa camlarda, kapalı olsa, sac olsa yine aynı şey.
Yok be ya. Perdeyi çek, devam.
Tabii tabii.
Aynen öyle. Yani burası böyle e, tam açılır bir cam yaptık. Burası daha ferah olsun diye.
Çok güzel olmuş.
Yükseklik bize dezavantaj olmasın diye.
Çok güzel olmuş, çok güzel olmuş.
Yani
İlla ki daha tamamlanacak olanlar şeyleri var ama şu anki haline bile on numara.
Tabii.
ben özellikle şu cam beni bitirdi şu an.
Birçok karavana şey bakar. Cam olayını ben yapacağım ya. Onu bir ara konuşmam lazım.
Değil mi? Cam, cama.
Kafamda iki tane olay var. Niye çocuk yapmıyorsunuz diyen bize çok fazla oluyor. Çok güzel bir şey. Maşallah. Ama biz almayalım.
Yani e, ben arkadaşlar sizi tanımadan önce e, çocuğunuz olmasını çok istiyordum. Çünkü hani yani
Nasıl yani?
tanımadan önce çocuğunuz olmasını istiyorum. Çünkü tanımıyordum. Yani nasıl insanlar olduğunuzu fazla keşfedememiştim. Allah onların da belasını versin e, diye düşünüyordum.
<laughs> Çocuğun önünde de böyle konuşmamız.
Yani
Nasıl, nasıl da güzel bir çocuk ya.
rahat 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 gezen, rahat rahat gezen, karavanda öyle takılan, ondan sonra denize giren e, insanların çocuk alem yapıp o öyle ateşbaşı falan filan çocuk yapın, Allah belanızı versin ondan sonra.
Gelecek mi? Gelecek mi kucağıma? Alem yapar.
Öyle istiyorum arkadaşlar. Ee, ama şimdi istemiyorum.
Evet.
Sevdim sizi.
Yani çocuk çok...
<laughs> Birkaç sene daha vermesin.
Evet. Arkadaşlar gerçekten çocuk çok güzel bir şey. Mükemmel bir şey.
İlla ki çok güzeldir.
O herkesin içerisinde olan bir şey ama bizim şu an yaşadığımız tarzda e, ve gelecek korkusu vesairesi gibi çok fazla şeyleri var, kapsamları var. Yani tamamen tercih olayı. Teşekkür ederim. <laughs>
Ya bir de Bir de, bir de yani kocaman da alan ayırıyorsunuz çocuğa.
Çok iyi olmuş o ya. Ama var ya.
Dev gibi de alan ayırıyorsunuz.
Ben kendim yatarım ki orada.
Ya ben, ben bu, bu olmasa benim orası depom olacaktı ne güzel.
<laughs> Depolama alanından çaldı.
Depolama alanımdan çaldı bu herif benim.
Allah bağışlasın.
Anıl, senle daha çok güzel videolar çekeceğiz.
İnşallah. <laughs> Eyvallah.
Çok süper, çok ya enerjiniz mükemmel. Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Güle güle alın aracınızı, evinizi, yuvanızı. Yollarda zaten buluşacağız.
Teşekkürler.
Kaçarın yok, yakalayacağım seni.
İnşallah. <laughs> Eyvallah.
Hiç kaçarın yok. Siz de Anıl ve eşini ve Ege'yi takip etmek istiyorsanız Patavatsız Ayı buraya linklerini bırakıyorum.
Ege'yi.
Abone olabilirsiniz. Bize de abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay yap. Bay bay yap. Bay bay. <laughs>
Huh.